Evet, iki dış açıortayın kesim noktası dıştaki x, şu x bu. 90 eksi a bölü 2 dediğimiz x bölü 2. Bu tarafa atıyorum. X artı x bölü 2 eşittir 90. 3x bölü 2 eşittir 90. 3 ile 90 sadeleşir 30. 30 ile 2 çarpım durumdadır. 60. X'i soruyor. D şıkkı doğru cevaptır. Yine iki dış açıortay. Çocuklar bu iki dış açıortay üçüncü köşeden çizilen de açıortay olmak zorunda. O zaman bu kesim noktası 15-25 tane yapar 40. 40 eşittir 90 eksi öbür açının yarısı. Burası x olur. Değil mi? X eşittir 50. Kim istiyor? X istiyor. D şıkkı doğru cevaptır. <coughs> Şimdi şu kuralları bir bakalım. Şöyle. Bu üçgenin bu dış açısı. Açıortay çiziyorum. Bir tane de içeriden çizdiğim zaman kesiştikleri yer alfa A bölü 2 eşittir her zaman. Yani bir iç açıortay, bir dış açıortay 15 eşittir x bölü 2'dir. X eşittir 30 olur. Yine söyleyelim bununla ilgili unuttuğunuz zamanlarda bunlara harf verin. A, A, B, B. 15'te A'nın toplamı B'ye, 2B'de 2A ile X'in toplamına eşittir diyerek denklem kurabilirsiniz. Oldu mu? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. ABC, BCD üçgenler ACD, ACD ile DCB açıortay, öyle değil mi? İşte ana üçgenden bir iç açıortay, bir dış açıortay kesim noktası X eşittir A bölü 100 bölü 2'dir. X buradan 50 olur. A şıkkı doğru cevaptır. 5. sorudayız. Şimdi ABC üçgeninde bir iç açıortay, bir dış açıortayın kesim noktası x artı 5. Aynı ABC üçgenin üçüncü açısının yarısı. 3x eksi 20'nin yarısı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2x artı 10 eşittir 3x eksi 20. Eksi 20'yi sol tarafa atarsam onun yanına 30 olur. 2x'e sağ tarafa geçip çıkardık. X eşittir 30 olur. E şıkkı. Ana üçgenimiz ABC. Dikkat ederseniz. Bir iç açıortayla bir dış açıortay 26. Bakın buraya A dersem bunun yarısıdır. Yani 26 eşittir A bölü 2'den A buradan 2 ile çarptık 52. Şimdi iç açıortay, iç açıortay, dış açıortay, üçüncüsü de açıortay olmak zorunda. Yani 2x artı A yani 52 eşittir 180. 2x eşittir 180'den 52 çıkarsam 128. 2'ye böldüm 64 olur.
B şıkkı. Açıortaylar aynı noktada kesişir. İki tane açıortay iç ya da dış fark etmez varsa üçüncüyü de çizdiğiniz zaman açıortay olmak zorundadır. Evet. Şimdi ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin açı özelliği neydi? Taban açılar birbirine eşit. 144 bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. X eşittir 72 olur. E şıkkı doğru cevaptır. Şimdi ikizkenar üçgenlere bakalım. A, B, T ikizkenar üçgen. Bu iki kenar işte tepe açısı nedir? D'dir. O zaman bu 40 olur. Taban açıları eşittir diyoruz. Büyük üçgende ikizkenar üçgen çocuklar taban açıları eşittir 40 ise bu da 40. Öyle değil mi? Şimdi büyük üçgende iç açıları toplamı 180. Şöyle baktım 3 tane 40 var 120 artı bir de x var eşittir 180. X eşittir 60 olur. C şıkkı doğru cevaptır. Şimdi ABC, BDA ikizkenar üçgenler. Hemen bunlara bir baktığım zaman bu x ise bu da x midir? Evet. Şimdi çocuklar bu üçgende ikizkenar üçgen şu taban açılar birbirine eşit olacak. İşte gördüm burası bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. 2x. O zaman burası da 2x olmaz mı? Evet. Şimdi başka eşitliklere bir bakalım. Büyük üçgende ikizkenar üçgen bu x ise burası da x olmayacak. Taban açılar birbirine eşit. O zaman şu üçgenin iç açıları toplamı kaç x burası? 5x eşittir 180. X buradan 36 olur. X istiyor. D şıkkı diyoruz. ABD, ADC ikizkenar üçgen. Hemen ikizkenar üçgenin taban açılarını gördüm çocuklar. Kesiştikleri yer tepe açısı 24. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. 24, 24 daha 48. Bu üçgende ikizkenar olduğu için burası da 48 olmuyor mu? İkizkenar. Tamam. Şimdi bu üçünün toplamı 180 olacak. X artı 48 neyse yazayım. 2 tane diyecektim. Eşittir 180. X artı burası 80, 96, 180. X eşittir 84 olur. A şıkkı doğru cevaptır. ACB, ACB büyük üçgen. Bir de bu üçgen ikizkenar üçgenmiş. AC ile dikkat edin BC tepe açısı C'dir. Şimdi bu üçgende ikizkenarsa tepe açısı 92 mi? Evet. Şimdi 180'den 92'yi çıkarırım. 90'ı çıkardım 180'den 92 daha 88. Bu iki açı taban açıların toplamı ne olacak? 88. 2'ye böldüm 44, 44 değil mi? Evet. Büyük üçgen ikizkenar üçgen olduğu için taban açılar birbirine eşit. Yani 44 artı x eşittir 92. X eşittir 92'den 44 çıkarıyorum.
X eşittir 48 olur. İşte çocuklar yani hemen burası 92, 92'den 44 bu kadar işlemi yapmadan bunu direkt yazmanız ki alt alta yazarak da çıkarırsanız iyi olur. ADB, AD büyük üçgen, ikizkenar üçgenmiş. Hemen ona bakayım. AD ile BD. Tamam. Tepe açısı x, taban açılar eşit olacak. B, A ile AC de eşit. Burası. Bunlara harf vereceğim ama bakın şu. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Mümkünse var olan harfleri kullanalım diyorum. Şimdi ikizkenar olduğu için burası da x artı ne olacaktır? X artı 27 olacaktır. Büyük üçgenin ikizkenarlarını kullanırsak burası ne olacak? X artı 27, 27 daha 54 olacaktır. Öyle değil mi? Şimdi büyük üçgende işlem yapalım. X artı 54. Bundan bir tane daha var. X artı 54. Bir de tepe açısı x var. Eşittir 180. 1, 2, 3. 3 tane x artı 54 54 108 yapar. 180. 3x eşittir 72. X eşittir 24. X istiyor. D şıkkı doğru cevaptır.